Evet, bugün yine geldik. Fidan dikimimizi gerçekleştireceğiz. 8 tane fidanımız geldi. Çukurlarımızı kapatmıştık. Sadece ağaç dikebilecek kadar bir çukur tekrar kazdık. Aynı yerlere. Şöyle tam arsanın gerisindeyiz. Kısmet olursa 2 gün sonra etrafını telle çevireceğiz. Şurada arkadaşlar gübrelerimizi el arabasında karıştırıyoruz. Dikerken bunları kullanacağız. Daha önceden de hazırladık. Böyle sularımızı getirdik, çukurlara bıraktık. Bu şekilde gelişmeler. Evet. Bakalım. Ben de merak ediyorum. Tüpsüz aldık, açık kök.
Nemli, çok güzel kokuyor.
Evet.
Neymiş bakalım?
Üstlerinde yazıyor.
Erik. Erikle başlayalım. İlk fidanımız erik.
Erik ne güzel, isimlerini de yazmışlar. 2 gün içinde dikmemiz gerekiyormuş. Çünkü kökler açıkta olduğu için kuruma yapabiliyor.
Haydi bismillah, erikle.
Evet. Bu şekilde. Çok uğraştık. Önce kocaman çukurlar kazdık. Gübre attık içerisine. Sonra bir aydan fazla bir bekledik.
Eriği ekeceğimiz yeri de daha önceden belirledik.
Sonra evet. Şu şekilde.
Cevizin önüne, şuraya en başa dikeceğiz.
Evet, hepsinin isimlerini yazdık. Nereye nasıl dikmemiz gerektiğini planladık. Tozlayıcıları var ağaçların. O yüzden onların yan yana yakın dikilmesi gerekiyor. O şekilde ayarladık. Şimdi ne yapacağız önce? Bir miktar gübreli toprak atacağız. Sonra fidanımızı yerleştireceğiz. Sonra destek çubuklarını dikeceğiz yanına, köke zarar vermeden. Daha sonra kapatacağız ve işi bitirmiş olacağız. Bakalım. Hadi başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar 8 fidanın 7'sini diktik. İlk önce bu şekilde gübre karışımlı üst toprak, şuralardan üst yüzey toprağıyla gübre karıştırdık. Çukurumuzun bir kısmını dolduruyoruz bununla. Sıradaki fidanımız ayva. Ayva fidanımızı ekeceğiz. Şöyle çukurun büyük bir kısmını doldurduk. Şimdi aşı kısmına dikkat ediyoruz.
Fazla doldurmuşuz.
Aşı kısmını geçmeyecek. Aşı kısmını toprağa gömmeyeceğiz. Bakalım şimdi.
Evet, yüzey toprağı şuralarda kalacaktır.
Tamamdır. Yardıma ihtiyacın var mı? Ben tutayım. Gübreli topraktan atıyoruz. Bu arada bugün günlerden 20 Aralık mı?
Evet.
20 Aralık tam ağaç dikim mevsimi. Umarım geç kalmamışızdır. Öyle olduğunu düşünüyoruz. Toprağımız kuru, çamur olmaması için yağışsız bir günü bekledik. Kargomuzu ona göre ayarladık. Çok uğraşıyoruz. Bakalım Rabbimin izniyle güzel bir sonuç alırız diye umut ediyoruz. Evet. Şöyle artık geriye çekilebilirim. Şimdi gübreli üst yüzey toprağımızı attık. Mümkün mertebe şöyle iri parçaları da elimizle hep parçaladık. Evet. Kaç kiraz diktik?
3 kiraz, 1 vişne.
Şimdi 3 kiraz diktik, 1 vişne diktik, 1 erik diktik. Bu da ayvamız.
2 elma.
2 elma, toplam 8 olması gerekiyor. Bu da son fidanımız. Diğer 8'liği de kargodan gelecek, teslim alacağız. Onları da yine gelip dikeceğiz. Şimdi güzelce ayağımızla bastırıyoruz. Hava almaması gerekiyormuş. En önemli işlem bu. Suyumuzu getireyim ben. Suyumuz Evet.